Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Retro Gear'dı galiba oyunun adı. Yani öyle diye hatırlıyorum. O oyunu oynuyoruz. Bir tane müzik vardı, onu kısmak zorunda kaldım. Neyse. Şimdi başlayalım. Evet, burada iş yazıyor. Kolay. Tamam, başlat diyelim. Galiba burada tamirci olacağız. Yani oyunda tamirci oluyoruz. Ve arabaları tamir ediyoruz ve para kazanıyoruz. Başlamadan önce bir arabanın nasıl onarılacağına dair kısa bir kontrol listesi okumalısınız. Tamam. Arabayı döndürmek için kaydırın. Bul bozuk parça ve üzerine tıklayın. Çıkarmak için. Evet, bozuk parça şura. Tamam. Sürükleyeyim. Sürükleyeyim. Bozuk parça onarım alanını onarmak için. Evet. Onarılıyor. Onarıldı. Tamam, evet ya, bunu okumayacağım artık. Evet, mis gibi. Oğlum bu da çok kolaymış ama zaten ilk başta başladığımız için kolaydır. Oldukça basitti. Bugün birkaç müşterimiz daha var. Onları bekletmeyelim. Ay bak, iş yazıyor. Kolay. Okey. Evet, burası. Tamam, başka bir şey baktım da yok olmuş. Evet. Bu da neydi? Bu arabanın adını biliyordum ben, unuttum ya. Tamam, iş, zorluk, kolay oğlum ya, kolay istemiyorum. Şura. Sokmak için parçaya tıklayın. Oo, oyun böyle şey oldu. Böyle güzelleşmeye başladı. İlk de kötü sanıyordum. Baksana video falan gelince böyle. Yani bir video olayı neydi? Oyunu değiştirdi. <laughs> Düşünsenize yani. Neyse. Evet. Bunu da takalım vida vida. Bitti mi bakalım, dur. Tamam, evet, bitmiş. İş kolay. Ücret 150. Bir dakika. What? Başlat. Hadi bakalım. Tekerlek. Bu parçanın onarıma ihtiyacı yok. What? Ama neyse. Sokmak için bir parça. Vida. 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 Yani ya bu paslanmış. Diğerleri paslanmamış. O yüzden bunu düzelt bakalım. Yok. Evet. İş kolay. Ücret 250 TL de kaputla ilgili mi? Hayır, bir dakika, motor değil.
Bir dakika. Ses olmadığı için duyamıyorum ya arkadaşlar. Ben bir ses açıp. Evet, arkada müzik var, o yüzden açamadım. Neyse. Çalışmıyor, tamam. Ha dur şu. Parçalanma ihtiyacı yok. Yani de değiştirelim. Belki de bunun yüzüne de. Baksana paslanmış yani. Tamam. Geçerli gün sonlandırmak için bekle düğmesine tıklayın. Bekle. Mevcut günü bitirip eve gitmek ister misin? Evet. Salı günü, evet, ikinci gün. İş zorluk kolay. Da. Acaba içiyle ilgili bir sorun çıkıyorsa onu da yapmamız gerekiyor mu? Daha niye? Siz buldunuz mu arkadaşlar? Ben çok bulamadım da. Hani nerede? Onarım. Sökmek için bir parçaya tıklayın. Bakalım. Evet, şu parça. Evet, bak marşı bozulmuş. Yani daha doğrusu marşı paslanmış. Çalışmaz. Takalım vida. Tamam, bitti mi? Evet, tamam. Bunda ne var? Onarım. Yeni bir parça satın almak için katalogu açın. Katalog. Arabanın kendi yedek parçaları katalogu değişiklik açmasından sonra yeni parçalar görecektir. Arka panel. Arka panel satın almak ister misiniz? Evet. Bir dakika. Bunun tabana ihtiyacı var. Bir dakika. Bizim tabana ihtiyacımız var. Evet. Aldık mı? Evet, almışız. İki tane taban aldık. Taban takılırken parça. Taban takılıymış zaten. Arka tampon. Bir dakika, bunun araçın neler eksik? He. Tekerlekler mi eksik acaba? Şasi. Dur. Şasi. F. Şu yok, o bölümü geçmiyor. Ne eksik? Şimdi arka cam, ön cam. Evet, ön cam eksik ya. Evet, almak istiyorum ya. Param da boşa gitti. Bir dakika. Ben arka cam almışım. Ön cam değil mi? IQ'm düştü.
<sighs> Çok kolay, evet. Bunu takmamız gerek onarım. Parça çıkarmak için önce çık. Tamam hadi katalogdan mı alacağız onu? Tekerlek nerede? Arka sol tekerlek. Ön sağ tekerlek. Evet, ön sağ tekerlek. Dım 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 dım. Ben de şey efekti veriyorum, neydi? Yani matkap efekti veriyorum. Zzzz diye olur ya. Matkap efekti. Neyse. Bakın bunda sende ne var? Onarım. Sökmek için bir parçaya tıklayın. Evet. Bura. Şimdi bunu düzeltelim onarım. Onarılıyor. Evet. Taktık. Sökmek için bir parça tıklayın. Ha, bir parça daha varmış. Bence bu şey değildir. Hayır, bir dakika. Evet. Ya hakikaten evet, akü bozuk değil ki. Ben niye onu şey yaptım, neyse. Bitti galiba, neyse. Çık. Çık. Oğlum ne kaldı ki başka? Bir şey kalmadı. Bilmem ki acaba bir şey kalmış mıdır? Bence yok. Hiçbir şey kalmamış. Bunun için bir parça tıklayan bu işte. Dementi işte. Sökmek için parça. Bozuk mu? Ben bunu tamir etmedim mi? Frans demonte mi? Bozuk. Bozuksa ben onu nasıl yapacağım? IQ'm düştü. Atölye. Atölye. Yok abi, bunu yapamayacağım ben. Reddet. Ya aynısı ama. Ben nasıl yapacağım? Bunu tamam, evet, sökmek için parçaya tıklayın. Hayır, bunu değil. Bu değil. Evet, şimdi seni onarıyoruz. Onardık. Şimdi bunu nasıl tamir edeceğiz? Bunu durum, şunu durum. Evet bak. Niye bozuk ama? Ben bunu söktüm ama. Aküyü nasıl yapacağız? Evet. Baksana bu. Bunun pili mi bitik? Ne olmuş? Evet. Egzozu söktük. Bunu nasıl yapacağız işte? Atölye. Boyama, ayarlama. 3. Mevcut günü bitirip eve gitmek istiyorsa evet.
Zaten çarşamba zamanı ne kadar hızlı uçuyor. Ya ben bunu iş yapamam ki. Orta diyor bir de zorluk seviyesi. Bir bunu sökelim bakalım. Onunla bir faydası var. Yok. Bu benim IQ'mu bozacak. İncele mi? Bu ne? Ne yapılmadı? Neyse. Sen düzelt bilk. Sen düzeldin, tamam. Onu anladım. Neyi bozuk? Bak duruma bakıyorum. Bunu ne yapacağız? Buna şarj mı dolduracağız? Tamam, vida vida söktük bunu. Motor gövde bir yere tıklayalım, dur. Onarım atölyeden yenisini mi alacağız bunu? Nerede akü? Eğer bu kadarsa ben ne şey yapamıyorsam neydi? Ben bir saattir bunu yapmıyorum. Neyse dur. Bakalım olacak mı? Bir saattir. Dur. Bir saattir bunun için mi yapıyorum ya? Ben de bunu tamir etmeye bir şey yapmaya şey yapıyorum. Bu ne? Onarım sökmek için bir parçaya tıklayın. Bu parçayı çıkarmak için önce arka planı çıkar. Ama ney bozuk? Ney? Dur. Bir daha, bir daha. Şimdi bu çıkar mı? Bu parça çıkarırken önce arka paneli ne çıkarmaz? Panel şuradan gözüküyor mu? Oğlum, nerede? Nereye tıkladım ben? Evet. Bu galiba. Sökülmüyor ki. Çıkarmak için tüm vidaları açın. Kapat. Hey. Okey. Şimdi bizim ne işimize yaradı? Neresi bozuk? Aracın her yerini sökmek zorunda mıyız? Neresi bozuk bunun? Oğlum, neresi bozuk? Şu camı da çıkar. Önce o kapıyı çıkarmak için önce ön sol kapı camını çıkarın. Neyse hepsini alalım. Şöyle. Bir daha sök. Bir daha sök. Bir daha sök. Camı çıkardım. Bir daha sök. Evet. Araba vardı ya. Artık yok. Ay, araba vardı ya arkadaşlar. Hani burada bir tane sanki araba vardı ya. Ben öyle hatırlıyorum.
Ne? Arka panel. Bir dakika, yanlış yaptım. Arka sol kapı. Bura. Ön sol kapı bura. Ön sağ kapı. Ön, evet. Tamam. Hiçbir şeyde sorun yok. Arka sağ çamurluk. Heh, şurası. İç döşeme. At şuraya. Arka sol kapı camı. Burası. Evet. Nerede? Diğer cam? Ha, burada. Kapı, ön cam, arka tampon. Vida vida. Vida vida neredesin vida vida? Vida vida neredesin vida vida? Arkadaşlar ben şu aracı taktıktan sonra videonun sonuna gelelim bence. Ben bunu yapamadım. Ya, anlamadım yani nasıl yapacağımı. Eğer bunun şu an bir dakika, bitti mi? Eğer bunun seri olmasını istiyorsanız eğer 10 like atarsanız yani devamı gelir. Neyse. Bye bye.